Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle salamura yaprak nasıl yapılır onu anlatıyoruz. Tam mevsiminde yeşil yapraklarımız da mevcut. Asma yapraklarımız. Bu yapraklarla salamura yapıyoruz. Öncelikle yapraklarımızı tüysüz, sarmaya elverişli olan yapraklardan temin ettikten sonra yapraklarımızı güzelce diziyoruz. Dizme işlemini de iç kısmı yere bakacak şekilde, sapları aynı yönü gösterecek şekilde üst üste diziyoruz. Bu şekilde bir miktar demet yaptıktan sonra bunları düzgün bir şekilde bir kabımızın içerisine yerleştirip üzerine kaynar vaziyette olmayan ama kaynamaya yakın derecede sıcak suyumuzla salamura yapraklarımızı öncelikle rengi değişecek şekilde salamuraya hazırlıyoruz. Bunu yapmadığımız takdirde salamuramızdaki şekli tam almadığı için düzgün bir şekilde yaprağımız olmuyor. Şu şekilde yapraklarımızı dizdik. Bütün yapraklarımızı bu şekilde düzenledikten sonra üzerine sıcak suyumuzu ilave ettiğimizde rengi değişiyor. Şu rengi alıyor. Daha sonra yapacağımız işlem, tuzumuzdan bir miktar alıp tam bu sap bölümüne koyup sapları içeriye alarak yapraklarımızı iç içe birbirine sararak doluyoruz. Ve bu şekli alıyor. Bu şekli aldıktan sonra kuracağımız kabın içerisine sıkı sıkı yerleştiriyoruz. Ağzına kadar bu 5 kiloluk bir kabımız. İçerisine doldurduktan sonra üzerine alacak kadar su ilave ediyoruz. Bu suyun içerisine önceden 2 su bardağı tuzumuzu ilave edip eritiyoruz güzelce. Ve kabımız tamamıyla tuzlu suyla da dolmuş oluyor. Zaten salamura olmasının özelliği tuzlu olması. Tuz içerisinde yaprak uzun müddet kalmış oluyor ve istediğimiz zaman da kullanabiliyoruz. Tabii ki sarma yapacağımız zaman bu yapraklarımız çok tuzlu oluyor. Fazla tuzlu yiyemeyenler için bir gün geceden bu yaprakları böyle bölüm bölüm kullanacağımız kadarını çıkarıp Sadece suyun içerisinde bekletebiliriz. Bu sabaha kadar tuzunun azalmasını sağlıyor. Bunun dışında salamura olarak değil de yeşil olarak yine cam kavanozlarda bu şekilde yine saklayarak serin ve güneş görmeyen bir yerde yeşil olarak da saklayabilirsiniz. Tuzsuz ya da susuz. İstediğiniz zaman onu da çıkarıp kullanabilirsiniz. Salamura yaprak kurumumuzun son hali bu şekilde oluyor. Ağzını sıkı sıkı kapatıyoruz. Ara ara da suyunu kontrol ediyoruz. Çünkü tuzlu su olduğu için taşıyor, eksiliyor. Suyunu da kontrol ettikten sonra istediğiniz zaman, istediğiniz mevsimde, zamanda çıkarıp gönül rahatlığıyla kullanıp yemekler pişirebilirsiniz. Salamura yaprak kurumumuz bu şekilde oluyor. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.